Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Atilla Yıldız. Bu dersimizde su dalgalarında kırınım olayını anlatacağım. Ve kırınım olayının nelere bağlı olduğu ile ilgili bilgi vereceğim. Hemen dersimizin giriş kısmını yapalım. Su dalgalarında kırınım nedir? Yani su dalgaları şu şekilde geldiği zaman şu aralıktan geçtikten sonra şeklinin değişmesine, daha o dairesel dalgalar haline gelmesi olayına kırınım olayı denir. Kırınım olayının gerçekleşebilmesi için nelerin olması lazım? Bir kere burada iki dalga arasında, iki dalga arası mesafeye biz biliyoruz ki bunun adı lambdadır. Bu lambda her daim şu dalga boyu, bu yarık aralığıyla eşit ise arkadaşlar, minimumda dalga boyu yarık aralığına eşitse kırınım olayı başlar arkadaşlar. Daha sonrasında dalga boyu yarık aralığından daha da büyükse kırınım olayı daha iyi bir şekilde gözlemlenebilir. Yani sözün özü dalga boyu yarık genişliğinden küçük ise arkadaşlar, küçük ise kırınım olayı gözlemlenmez. Bunları bilmeniz lazım ilk planda. Burada baktığınız zaman şekil 1 ve şekil 2'ye baktığınız zaman şekil 1 ve şekil 2'de olaylara, şekil 1'de kırınım olayının olmadığını gözlemliyoruz. Şekil 1'de çünkü burada yarık aralığının dalga boyundan daha büyük olduğu için dalgalar rahat bir şekilde burada kırınıma uğramadan geçip gidiyorlar. Kırınım olayı gözlemlenmiyor. Yani kırınım yok. Yok. Peki şekil 2'de baktığınız zaman dalga boyu yarık aralığından büyük olduğu için kırınım olayı gözlemleyebiliyoruz. Peki şekil 1'den şekil 2'ye geçirebilmek için neler yapılması lazım? İlk önce dalga boyunu büyütmemiz lazım ya da yarık genişliğini küçültmemiz lazım. Dalga boyunu büyütebilmek için arkadaşlar suyun derinlik artabilir. Derinliği arttırabiliriz. Ya da burada bir kaynaktan üretiliyor. Buradaki dalgalar bir kaynaktan üretiliyorsa bu kaynağın frekansını azaltabiliriz. Frekans azaltılabilir. Frekansı azalttığımız zaman nasıl oluyor? Tabii ki derinlik sabit kaldığı için dalga boyu sabittir. Lambda çarpı frekans olduğu için burada baktığınız zaman frekansı azaltırsanız dalga boyunun <clears throat> arttığını gözlemleriz. Çünkü burada hızımız her daim aynı debide, hızımız her daim sabittir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi bununla ilgili bol bol soru çözelim. Daha iyi pekiştirebiliriz arkadaşlar. Birinci örneğimize bakalım.
Birinci örneğimizde şekil 1'de kırınım olayı gerçekleşiyor. Şekil 2'de kırınım olayı gerçekleşmiyor. Yani bu durumun olabilmesi için iki şey yapılabilir. Ya dalga boyu lambda küçültülmesi lazım. Ya da yarık genişliği yani W ile gösterdiğimiz şeyin ne yapılması lazım? Büyütülmesi lazım. Dalgaların frekansını azaltma. Dalgaların frekansı azalırsa arkadaşlar, dalgaların frekansı azalırsa, frekans dediğimiz şey azaldığımız zaman lambda dediğimiz şey ne oluyordu? Artıyordu. O zaman daha iyi bir kırınım olayı gerçekleşir. Yani bir numara doğru olma ihtimali yok arkadaşlar. 3 tane şıkkımızı götürdük. Engeller arası uzaklığı arttırma. Engeller arası uzaklık artarsa, yani W dediğimiz şeyi arttırdığımız zaman dalga boyu, lambda dalga boyuna sahip dalgalar daha rahat bir şekilde yarığı geçer. Bu olay doğru olur. 3 numara dalga leğenine su ilave edilirse, dalga leğenine su ilave edildiği zaman arkadaşlar ne olacak? Lambda artacak. Dalgalar rahat bir şekilde geçemeyecek. Kırınım olayı daha iyi bir şekilde gözlemlenmiş olacak. Yani burada yalnızca doğru olan 2 numaradır arkadaşlar. Diğer örneğimiz, bir dalga leğeninde oluşturulan lambda dalga boylu dalgalar D genişlikli engeller arasında gönderildiğinde kırınım olayı gerçekleşiyor. Buna göre kırınım etkisinin artması için, yani daha iyi kırınım olayı olabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Ya yarık aralığını azaltmamız lazım ya da dalga boyunu arttırmamız lazım. Burada derinliği arttırdığımız zaman derinlik artarsa ne olur arkadaşlar? <clears throat> Derinlik arttığı zaman lambda artar. Bu olabilir. Frekans dediğimiz şeyi arttırdığımız zaman, frekansı arttırdığımız zaman V eşittir lambda çarpı frekanstı. Bu sabit kalıyordu. Frekans artarsa dalga boyu azalıyordu. O zaman kırınım olayı gözlemlenmeyebilir. Daha iyi gözlemlenmeyi bırak, hatta gözlemlenmez. 3 numara dalga boyunu arttırdığımız zaman evet kırınım olayı daha iyi gözlemlenebilir. Zaten derinlik olayında bunu açıklamıştık arkadaşlar. Diğer sorumuza geçtik. Doğrusal bir kaynak tarafından periyodik olarak dalgalar meydana getiriliyor. İki engel geldiklerinde nasıl yansır diyor. Burada önemli bilgimiz şu arkadaşlar. Yarık genişliği lambda 1 ile, yani gelen dalganın dalga boyuna eşit arkadaşlar. Burada kırınım olayı başlayacak bir kere. Kırınım olayını gözlemlememiz lazım. Yani A şıkkı ile B şıkkını attık. Daha sonrasında derinliği her yerde sabit olduğu için, burada kaynak derinliği her yerde sabit olduğu için Dalgalar diğer tarafa geçtiği zaman da dalga boyları birbirine eşit olması gerekmektedir. O yüzden burada baktığınız zaman dalga boyu 2 büyüktür 1'den diyor olamaz. 1 büyüktür 2'den diyor olamaz. Ama ve lakin C şıkkı bizim için olabilir ihtimaldir. Diğer sorumuza geldik. Bir dalga leğeninde periyodik su dalgaları <clears throat> genişliği W olan aralıktan geçerek şekildeki gibi kırınıma uğramaktadır. Su dalgaları ikinci kısımdaki kırınımını arttırmak için niceliklerin hangisi azaltılmalıdır? Şimdi burada kırınım olayını gözlemlemek istiyor. Kırınımda dalgaların frekansını arttırdığımız zaman biz biliyorduk ki frekansını arttırdığımız zaman ne oluyordu? Dalga boyu artıyordu ve kırınım olayı gerçekleşebilir. L'nin derinliğini azaltırsak, derinlik azaltılırsa lambda boyu da azalır. Bu olay olmaz. Yani burada baktığınız zaman H olan şıkları eleyebiliriz. F olmayan şıkkı da elediğimiz zaman elimizde iki tane şık kaldı. Yarık genişliğini azaltmak, bu da bizim için mantıklıdır. Dalga boyu sabit kalacak. Yarık genişliğini azalttığımız zaman dalgalar rahat bir şekilde geçemeyecek. Kırılmaya uğramak zorunda kalacak. Yani burada F ve W mantıklıdır arkadaşlar. Düz periyotlu dalgalar iki engel arasından geçerken kırınıma uğrarlar. Engeller arasındaki uzaklık değiştirilmeden, yani W sabit kalacak arkadaşlar. Bu sabit kalacağını söyleniyor. Bu sabit kalacak. İyi bir kırınımın gözlemlemesi için neler yapılmalıdır? Derinlik azaltılırsa kırınım hiç gözlemlenmez. Rahat bir şekilde girip buradan çıkarlar. Frekans azaltılırsa, evet biz biliyorduk ki arkadaşlar, bir daha yazacağım. V eşittir lambda çarpı frekans formülü vardı. Burada frekansı azaltırsak lambda artması lazım. Çünkü hızı aynı derinlikte sabit kalır. Burada bu B şıkkı olabilir. Frekans arttırılmalı olamaz. Genlik büyütülmeli ve küçültülmeli. Bu dalganın enerjisiyle alakalıdır. Genlik dalga boyuyla alakalı olan bir durum değildir arkadaşlar. Burada doğru olan şıkkımız <clears throat> frekans azaltılmalıdır. Devam edelim. Son sorumuza geldik. Derinliği aynı dalga leğeninde aynı frekanstaki kaynaklardan doğrusal dalgalar üretildiğinde dalgaların 1, 2 ve 3 genişlikte aralıklardan geçiş şekildeki, yani burada bütün dalgaların dalga boyları eşit. Yani burada da ürettiğin dalganın lambda, lambda ve lambda. Ama ve lakin burada baktığınız zaman ikinci şeyde kırınım olayı gerçekleşmediği için arkadaşlar kırınım olayı gerçekleşmediğini gözlemleyebiliyoruz. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. En geniş yarık aralığına sahip V2'dir. Çünkü kırınım olayı yoktur burada. En geniş V2. Daha sonrasında en iyi kırınım olayı da en küçük yarık aralığına sahip olacak. Burada baktığınız zaman en iyi kırınım olayı V1'de var. V1 en küçük olacak. Ortaya da kimi alacaksınız? V3'ü almanız gerekmektedir. V2, 3 ve 1 şeklinde sıralamamız olmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.